Migros TV mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros TV şefi Halil Şımır. Bugün Dr.Oetker katkılarıyla sizlere 14 Şubat için harika bir kalpli pasta hazırlayacağız. Dr. Oetker'le herkes birer pasta şefi. Hazırsanız ilk olarak pasta tabanımızın malzemeleriyle başlayalım. Ardından yapım işlemine geçebiliriz. Burada Dr. Oetker mısır nişastamız var, unumuz var, şekerimiz, yumurtamız, 2 yemek kaşığı kadar da suyumuz var. Dr. Oetker hamur kabartma tozumuz ve Dr. Oetker şekerli vanilimiz var. İlk olarak unumuzu hemen şöyle bir kabımızın içerisine ekliyoruz. Ardından mısır nişastamızdan yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar ilave edeceğiz içerisine. Nişastamızın üzerine Dr. Oetker kabartma tozumuzu ekliyoruz. Bu arada bu malzemelerimiz sadece pasta tabanımız içindi. Diğer malzemelerimizi yaparken söyleyeceğim. Ardından bunları güzelce karıştırıyorum. Şimdi bu unlu harcımızı bir kenarda bekletiyorum. Ardından yumurta ve şekeri çırpacağız. Yumurta ve şekeri çırpmak için önüme böyle bir büyük bir kap aldım. Ardından yumurtalarımı ve toz şekerimi ekliyorum. Mikserimizin en yüksek devrinde yaklaşık 5 dakika kadar güzelce çırpıyoruz. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra içerisine suyumuzu ilave ediyoruz. Ardından Dr. Oetker'in şekerli vanilini ekleyeceğiz. Vanilyamızı da ilave ettikten sonra yaklaşık 2 dakika daha çırpıyoruz. Suyu ve vanilyamızı ekleyip 2 dakika daha çırptık. Ardından artık mikserle işimiz kalmıyor. O yüzden hemen şöyle mikseri kenara alıyorum. Şöyle bir el çırpıcım var. Hazırlamış olduğumuz unlu karışımı şimdi yavaş yavaş eleyerek ilave edeceğiz hamurumuza.
Hamurumuzu hazırladık. Ardından hepsini şöyle kenara alıyorum. Dr. Oetker'in kalpli kalıbını kullanacağız burada. Kalıbımızın içerisini hemen yağlıyoruz. Şuradan yağımı aldım. Ardından şöyle her yerini güzelce tereyağıyla yağlıyoruz. Siz isterseniz margarin ya da sıvı yağ da kullanabilirsiniz burada. Kalıbımızı da güzelce yağladıktan sonra hamurumuzun yarısını kek kalıbımızın içerisine ekliyoruz. Evet, yarısını ekledik. Diğer yarısını da bu hamurumuz piştikten sonra ekleyip pişireceğiz. Bu şekilde güzelce her yere yaydırdık. Şöyle havasını alıyoruz biraz ve artık 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakika kadar pişirebiliriz. Pasta tabanımızı fırından çıkardık. Şimdi yaklaşık 20 dakika kadar soğuması için bekleyeceğiz. Ardından diğer hamurumuzu üzerine ekleyip aynı şekilde fırında pişirebiliriz. Diğer pasta tabanımızı soğuması için kalıptan çıkardık. Kalıbımızı güzelce yıkadık ve tekrardan yağladık. Ardından burada yarım kalan hamurumuzu biraz çırpıyoruz. Ardından tekrardan hamurumuzu kalpli kalıbımızın içerisine ekliyoruz. Güzelce yaydırdık ve tekrardan 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakika kadar pişireceğiz. Diğer pasta tabanımızı da fırından çıkardık. Onu da soğuması için dışarıda bekletiyoruz. Şimdi sıra geldi iç malzemelerini hazırlamaya. Burada kekimizi ıslatmak için malzemelerimiz var. O yüzden hemen malzemelerimi sayıyorum. Sütüm var. Portakal kabuğunun rendesini kullanacağız ve biraz da toz şeker kullanacağız. Ardından iç dolgusu için krem şanti ve burada iyice soğutulmuş soğuk sütüm var. Daha sonra içerisine vişne marmeladı ve burada Dr. Oetker'in bitter çikolata parçacıkları var. Onları kullanacağız. Ve pastamızın üzerinde kaplamak için Dr. Oetker'in pastacı kremasını kullanacağız. Ve burada 1,5 su bardağı iyice soğutulmuş sütümüz. Ardından da hemen üzerinde Hindistan cevizi rendesiyle süsleyeceğiz. Ardından da Dr. Oetker'in pasta süsleme malzemeleriyle pastamızı güzelce süsledikten sonra servis edeceğiz. İlk olarak pasta kekimizi ıslatmak için sosumuzu hazırlayalım o zaman. Kekimizi ıslatmak için şöyle ufak bir kap aldım. Bir de kaşığımı aldım. Diğer malzemelerimi de yanıma koydum. Burada bekliyorlar. Onları da kullanacağız şimdi yaparken. Kabımın içerisine sütümü ekledim. Şekerimi de ilave ediyorum. Ve portakal rendesi ekleyip güzelce karıştıracağım hepsini.
Portakalımı rendeledim. Hemen şu rendenin arka kısmında kalanları da ekliyorum. Ve şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Kekimizi ıslatma sosumuzu da hazırladıktan sonra onu da kenara alıyorum. Ardından büyükçe bir kap alıyorum çünkü krem şantisini hazırlayacağız. Dr. Oetker krem şantimizi kabımızın içerisine ekliyoruz. Ardından üzerine bir su bardağı kadar iyice soğutmuş olduğumuz sütü ilave ediyoruz. Ve daha sonra iyice katı bir kıvam alana kadar güzelce çırpıyoruz. Ve krem şantimiz istediğimiz kıvama geldi. Pastamızın yapımına kadar buzdolabında iyice soğutacağız. Krem şantimiz buzdolabında soğurken tekrardan biz pasta kremamızı hazırlayacağız. Dr. Oetker pasta kremamızı açtık. Bunu hemen böyle uygun bir kabın içerisine boşaltıyoruz. Ardından üzerine 1,5 su bardağı soğutulmuş sütümüzü ekliyoruz. Ve katı bir kıvam alana kadar iyice çırpıyoruz. Pastamızın üzerini kaplamak için pasta kremamızı da hazırladık. Bunu da dolapta iyice soğuttuktan sonra yapım işlemine başlayabiliriz. Pasta tabanımız güzelce soğudu. Şimdi bir tanesini aldım böyle. Tırtıklı bir bıçağım var. Pasta tabanını enlemesine ortadan ikiye böleceğiz. Diğer pasta tabanımız için de aynı işlemi yapacağız. Yani toplamda 4 kat pasta tabanımız olmuş olacak. Hemen şöyle güzelce bıçakla kesiyorum ortadan ikiye. Ve bu şekilde pasta tabanımızı kestikten sonra diğer pasta tabanımızı da aynı şekilde kesiyoruz. Bir tane pasta tabanımızın en üst kısmını sıvama standımızın üzerine aldık. Ardından ıslatmak için hazırlamış olduğumuz burada portakal kabuklu bir sosumuz vardı. Onu pastamızın kekini ıslatmak için her yerine güzelce sürüyoruz. Güzelce ıslattıktan sonra hazırlamış olduğumuz krem şantiyi sürüyoruz. Krem şantimizi şöyle güzelce her yerine yayıyoruz. Krem şantimizi güzelce yaydık. Ardından burada vişne marmeladımız vardı. Üzerine biraz vişne marmeladı gezdiriyoruz şöyle.
Vişne marmeladını güzelce sürdükten sonra içerisine Dr. Oetker'in bitter çikolata parçalarını ekleyeceğiz. Çikolata parçacıklarını hemen şöyle her yerine eşit şekilde dağıtıyoruz. Ardından üzerine çok az bir diğer pasta tabanının yapışması için krem şanti sürüyorum. Ve hazırlamış olduğum diğer pasta tabanını da hemen buradan alıyorum. Üzerine ekliyorum bu şekilde. Aynı işlemleri tekrardan uyguluyoruz. İlk önce kekimizi ıslatıyoruz. Daha sonra krem şanti, daha sonra vişne marmeladı ve daha sonra da çikolata parçacıklarını ilave edeceğiz. Son krem şantimizi de üzerine ekledikten sonra tekrar yaydırıyoruz şöyle. Ve son kalan pasta tabanımızı da üstüne eklemek için buradan aldım. Hemen şöyle üzerine ilave ediyorum onu da. Ve güzelce oturması için hafifçe bastırıyorum. Tekrardan ıslatma sosumuzla ıslatıyoruz. Ve son tabanımızı da güzelce ıslattıktan sonra artık pastamızı sıvayabiliriz. Pastamızı sıvamak için Dr. Oetker'in pasta kremasını hazırlamıştık. Şimdi onu hemen şöyle pastamızın üzerine ve kenarlarına eşit şekilde yaydırıyoruz.
Pastamızın üzerini ve kenarlarını güzelce sıvadıktan sonra buzdolabına yaklaşık yarım saat kadar dinlendirebiliriz. Pastamızı yarım saat buzdolabında dinlendirdik. Üzerine rendelenmiş Hindistan cevizimizi güzelce serpiyoruz. Hem üzerine hem de yanlarını Hindistan ceviziyle iyice kaplayacağız. Ve her yerini güzelce Hindistan cevizi rendesiyle kapladıktan sonra buzdolabına tekrardan geri koyuyoruz ve yaklaşık 3 saat kadar buzdolabında iyice soğutuyoruz. Pastamızı buzdolabında 2-3 saat dinlendirdikten sonra servis tabağımızın üzerine aldık. Ardından üzerini süslemek için de burada blenderdan geçirmiş olduğumuz beyaz çikolatalarımız var. Ve Dr. Oetker'in kalpli pasta süsü var. İkisini kullanarak bu pastayı şimdi çok güzel süsleyeceğiz. İlk önce yarısını beyaz çikolatayla süsleyeceğiz. Ardından Dr. Oetker'in pasta süsüyle de diğer yarısını süsledikten sonra pastamızı hazır etmiş olacağız. Şöyle beyaz çikolatayla süslüyorum. Beyaz çikolatayla pastamızın yarısını süsledik. Diğer yarısını da Dr. Oetker'in kalpli pasta süsüyle süsleyeceğiz. Pastamız hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Dr. Oetker'le herkes birer pasta şefi. Migros TV YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.